Sağlık ve bilimde öncü bir yolculuğa hoş geldiniz. Türkiye'nin güzide şehirlerinden biri olan Kastamonu'da modern eğitim olanakları ve köklü akademik kadrosu ile geleceğin hekimlerini yetiştiriyoruz. Burası Kastamonu Üniversitesi Tıp Fakültesi. Fakültemiz modern ve donanımlı kampüsü ile geleceğin hekimlerini yetiştiriyor. Biz, teknolojik altyapımız ve güncel eğitim materyallerimizle öğrencilerimize en iyi eğitim imkanlarını sunmaktayız. Alanında uzman akademik kadromuz, öğrencilerimize teorik bilginin yanında pratik deneyim de kazandırmaktadır. Akademisyenlerimizin tıp alanında ses getiren araştırmaları, ulusal ve küresel projelerdeki başarısı, öğrencilerimizin yaşama değer katan birer doktor olmalarını sağlamaktadır. Ayrıca öğrenci toplulukları, bilimsel araştırma kulüpleri, sosyal sorumluluk projeleri ve uluslararası öğrenci değişim programları ile öğrencilerimize farklı ufuklar da açıyoruz. Deneyimin bilgi, tecrübe ve özveriyle buluştuğu Kastamonu Üniversitesi Tıp Fakültesi ailesi sizi bekliyor. Geleceğin hekimlerini yetiştirdiğimiz bu çatı altında sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.